Some kill their love when they're young, and some when they're old.
The gay morn breaks, mists roll away, all nature awakes to glorious day.
Kırmadan, dökmeden, parçalamadan, üzmeden, ağlatmadan uzaktan seviyorum.
Dur bakalım döner belki. Bekle dedi gitti, ben beklemedim, o da gelmedi.
Aklıma bile gelmiyorsun artık. O kadar kalbimdesin ki. Gözlerinin kahvesini koy ömrüme. Kırk yılın hatırına sen kalayım.
Düşüm kırık dökük, umudumun boynu bükük. Bir öksüzün omuzlarında sükût. Yüreğim sana emanet ustam.
Çiftliğimden aşk dön ölümden.
Bu sana harcadığım son nefesim, birleştirmeye kıyamadığım son kelimelerim, kalemime aldığımsa son özlemin olsun.
Başka biri olacaksın istemesen de. Gece uykunda ya da gün ortasında. İrkileceksin apansız bir duyguyla.
Ard arda kaç zemheri, kurt uyur, kış uyur, zindan uyurdu. Dışarıda gürül gürül akan bir dünya, bir ben uyumadım. Kaç leylim bahar.
Babamdan kalma emanetin senin adına son ek olması. Ne büyük bir dil bilgisi vakasıdır aslında. Aslında yıllar sonra karşıma çıkman da bir mucize.
Sesinde, belki bir sahil meyhanesinde, belki de içtiğim sigaranın dumanısın.
Üşürsem diye korktum. Oturup siyah portakallar yedim. Oturup korkunç kitaplar okudum. İçimde bir sıkıntı gibi cinayet, içimde bir sızıntı gibi telaş, içimde felaket gibi bir merak.
Kim derdi ki bir tanem, gün gelir bıkacağız. Ben ve yenik yüreğim yalnız mı kalacağız?
Her şeyi unutarak yaşarım sanma. Neydi tutan şey ikimizi birleştiren neydi ellerimiz?
Menekşe kokusunda seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur. Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur.
Ne kadar güzeldin sen, nasıl eşsiz bir yazdı. Bunu anlattılar hep, yani yiten bir aşkı. Geçerek bu dünyadan bütün ölü şairler. Bu aşk burada biter ve ben çekip giderim. Yüreğimde bir çocuk, cebimde bir revolver. Bu aşk, bu aşk burada biter. Hoşça kal sevgilim. Ve ben çekip giderim, bir nehir akıp gider.